<clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ama ba'd. Evet kardeşler. Ne dedik? Her namazımızın her rekatında okumamız gereken Fatiha'nın içerisinde bir dua var. Nedir o? İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi sen bizi dosdoğru olan yola erdir. Bununla ilgili İbn-i Kayyum Cevziye şöyle der. Ve min huna yu'lemu idrarul abdi ila suali hadihi daveti fevka kulli darura. Buradan anlaşılan şudur ki herkes son derece Rabbine ne kadar hidayeti isteme noktasında mecbur olduğunu bilmesi gerekir. Normal zaruretin, normal ihtiyacın da fevkinde bir şekilde ihtiyacı vardır. Neye? Rabbinden hidayet istemesi. Bir kişinin şöyle söylemesi de batıldır diyor. O butani kavli men yekul İzâ kunna muhtedin fekeyfe nesül hidayete. Ya biz zaten hidayetteyiz. <clears throat> Biz Allah Azze ve Celle'den niye hidayet isteyelim diyen bir insanın hidayette olduğu anlaşılır. Çünkü bunu açıklarken de şöyle diyor. Bilinir ki bizim cahil olduğumuz meseleler bildiğimizden çok daha fazladır. İbn-i Kayyum Cevziye bunu diyorsa kaldı ki kendi halimizi düşünün. Cahil olduğumuz meseleler bildiğimizden çok daha fazladır. Yapamadığımız ve yapmadığımız şeyler yaptığımızdan çok daha fazladır. Yapmak isteyip de güç yettiremediğimiz şeyler çok daha fazladır. Mücmel olarak bilip detaylarını bilmediğimiz birçok mesele var. Dolayısıyla bütün bunların kemale ermesi ancak hidayet ile olacaktır. Onun için Rabbimizden daima sebat istememiz gerekir diye bu şekilde bir açıklama var. Ademu tevfikil hidayeti ragme zeka. Bir kişide ne kadar zeka olursa olsun Allah Azze ve Celle bir kişiyi muvaffak kılmaması varsa muvaffak kılmayabilir. Ve birçok insan hakikaten zekasından dolayı bakıyorsun kafir olarak ölüyor. Adam Allah'ı eleştiriyor. Peygamberi eleştiriyor. Ayeti eleştiriyor. Ya bu nasıl bir ayet diyor. Şöyle böyle kendisi ayetlerin hepsine hakim. Hadislerin hepsine hakim icabında. Ama onu onunla çakıştırıyor. Onu ona vuruyor. Teslimiyet yok. Aklını ilah edinmiş. Halbuki Allah Azze ve Celle mümine ne buyuruyor müminlerle ilgili? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Mümin erkek ve kadınlar Allah ve Resulü bir konuda hükmettiği zaman onların seçenek hakkı yoktur. Ya Rabbi ben teslim oldum. Sen böyle diyorsan benim burada aklımı yormama gerek yok. Sen böyle dediğin için bana düşen mutlak manada iman etmektir, teslim olmaktır.
Rabbimiz Azze ve Celle her şeyi bizim aklımızın alacağı derecede <clears throat> anlatmamış ki. Bazı şeyleri mücmel olarak bırakmış. Özellikle gaybi meseleler, ahiretteki meseleler, cennet, cehennem meseleleri ve oradaki nimetler veya azaplar, oradaki mahşerdeki konumlar. Bunların her birisi Rabbimizin bize anlattığı kadarını biliriz. Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize aktardığı şekilde biliriz. Dolayısıyla bize düşen nedir? Mutlak manada teslim olmaktır. Rabbimiz kendisinden bahsediyor. Nasıl bahsettiyse bize o şekilde iman etmemiz gerekir. Rabbimizin semada olması, arşta olması, elinin olması, yüzünün olması, ayağının olması, biz bunları söylediği gibi arşa istiva etmesi olduğu gibi alırız ve mutlak manada da teslim oluruz. Kurcalamayız. İmam Malik'in dediği gibi <clears throat> istiva meselesi malumdur. Keyfiyet meçhuldür. Buna iman etmek vaciptir. Bundan soru sormak da bidattır. Mescide gelip soru soran insan da diyor ki bu adam zındıktır. Bunu mescitten çıkartın diyor. Bitti. Selef bu şekilde teslim olmuş. Bize de düşen teslim olmaktır. Oryantalistler diye bir tabaka var. <clears throat> Nedir bunlar? Müsteşrikler. Arapça ifadesi müsteşrik. <clears throat> Genel olarak kullanılan hem Türkçe'de hem de İngilizce ifadesi oryantalist. <clears throat> Nedir bunlar? İslam dinini çok iyi bilen, İslam alimi ama iman etmemiş. Kafirler, Hristiyan veya Yahudi. <clears throat> Adam Kur'an'ı çok iyi biliyor, sünneti çok iyi biliyor. Zekası var, Allah Azze ve Celle ona <clears throat> bunu öğretmiş. <clears throat> Yabancı olmasına rağmen Arapça da hakim. Demek ki zekanın olması, ilim sahibi olmak kişinin hidayete ermiş olacağını göstermez. <clears throat> Onun muvaffak olacağını göstermez. Çok ciddi üstün bir akla sahip olabilir. <clears throat> Mu'tezile ile ilgili akide meselesinde onlardan bahsederken kânû minel ezkâi zekâen hadden. Onların çok keskin zekaları vardı. Ama onlar hakka ve hidayete muvaffak olamadılar. Ebu'l Abbas İbni Teymiye Mu'tezile ve Mütekellimle ilgili onlarla ilgili şöyle der. İzâ nazarte ileyhim bi'aynil kader vel hayreti müstevliyetun vel hayretu müstevliyetun aleyhim ve şeytan müstehvezun aleyhim. <clears throat> Sen onlara kader gözüyle baksan, hayret onların etrafını kuşatmış, şaşılacak durumdalar. Şeytan onların her tarafını kuşattığını görünce <clears throat> rahimtehum ve teraffakte bihim. Sen onlara acırsın, sen onlara merhamet edersin. Utu zekaen ve ma utu zekaen. Onlara zeka verilmiş <clears throat> ama arındırma verilmemiş onlara. Yani iman etmemişler. Ve utu fuhumen ve ma utu ulumen. Anlayış, kavrayış verilmiş ama onlara ilim verilmemiş. <clears throat> Ve utu sem'an ve absaran ve afideten fema agna anhum sem'um ve la absarum ve la afidetum min şey. Onlara göz, kulak, kalp verilmiş ama onların gözlerinin, kulaklarının, kalplerinin olması hiçbir şeye yaramamıştır der.
Allah Azze ve Celle bunlara keskin zeka vermiş, birçok akli melekelere de sahipler. Onların feyza karate kelamehum ve ma sattaru, sen onların kelamını ve yazdıkları şeyleri okusan, ve ma ka'aduhu, ve onların koymuş oldukları kurallara, temellere baksan şaşırırsın. Keyfe yahfa aleyhimul hak, hak onlara nasıl gizli olduğunu <clears throat> görünce şaşırırsın. O kadar ilim sahipleridir. Onlardan birisi sadece bir meselede onlarca delil getirebilir. Yezkul vahidu minhum haşaratil akval fil meseletil vahide. Bir meselede onlarca deliller, sözler, kaviller getirebilir. Bi berahiniya, delilleriyle beraber kavilleri getirir. Yani falanca alim şu söz söylemiştir, onun delili budur. Filanca alim şu görüştedir, onun delili budur. Filanca alim şu görüştedir, onun delili de şu hadistir, şu ayettir diye söylediğini görürsün. Ama hakka muvaffak olmadığını da görürsün. <clears throat> Var öyle bazı alimler var. Adamlar kitaplar yazıyor. Yazmış oldukları kitaplarda alimlerin ihtilafını söyleyip sonuçta şu hakka isabet etmiştir veya raci olan budur da diyemiyor. Kendisi bile <clears throat> neye inandığını veya neyi iddia ettiğini bilemiyor. Sadece alimlerin ihtilafını kitaplarını almış. <clears throat> Allah Azze ve Celle Yahudilerden bahsederken onların hakkı bildiğini, hakkı evlatlarını, oğullarını bildikleri gibi bildiğinden bahsediyor. Ama Yahudi olarak kaldılar. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ <clears throat> يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Kendilerine kitap verilenler hakkı evlatları, oğullarını tanıdığı gibi tanırlar. <clears throat> وَاِنَّ فَرِيقًا مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Onlar hakkı bile bile gizlerler. <clears throat> Bir insan toplumun içerisinde oğlunu görse tanımaz mı? Tanır. Hakkı da onlar o şekilde bilirlerdi buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bu ayete dayanarak Ömer bin Hattab Yahudi olup daha sonra Müslüman olan sahabeye soruyor. Abdullah bin Selam'a soruyor. Diyor ki: Ekunte ta'rifu Muhammeden kema ta'rifu veledek. Sen oğlunu bildiğin gibi Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıyor muydun gerçekten? Der ki naam ve ekser. Evet. Oğlumdan daha fazla Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem tanırdım. Nezelel eminu mines semai alel emini fil ardı bina'tihi fe'araftuhu. Gökteki emin olan, güvenilir olan Cibril vahyi güvenilir olan yeryüzündeki Muhammed'e sıfatıyla getirdi. Biz de onu tanıdık, ben de onu tanıdım diyor. Yakini bir şekilde onu biliyorum diyor.
Hakka teslim olan insan Müslüman oluyor. Hakka teslim olmayan, kibirli olan insan da hakka muvaffak olamıyor. Bunların en önemli sebeplerinden birisi hakka muvaffak olabilmek için Allah Azze ve Celle daima dua etmektir. Dolayısıyla her gün insan Allah Azze ve Celle her an Rabbine dua edecek. Ya Rabbi, sevmiş olduğun ve razı olduğun şeyleri işlemeye beni muvaffak kıl diye dua edecek. Çünkü insan kendisini ilimle geliştirmezse yaratıldığı cahil ve zalim fıtrat üzere kalacaktır. Çünkü Allah Azze ve Celle insandan bahsederken ne diyor? Zalûmen cehûlâ. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. İnsanoğlu ne kadar zalim ve cahildir. İnsan öğrenmediği sürece zalim olarak kalmaya ve cahil olarak kalmaya da devam edecek. Öğrendikçe adil olmaya yanaşacak. Öğrendikçe ilim ehli olmaya yanaşacak, cehaleti üzerinden kaldıracaktır. Dolayısıyla insan kendisini ıslah etmeyi ihmal etmeyecek. Islah etmezse tehlikeli durumlara düşecek. Bir insana bir hayrı hakkı anlattığında adam diyor ki Allah'a dua et ya Rabbim bana hidayet versin. Evet, Rabbim hidayet versin, sana da versin, bize de versin. Ancak çaba gerekir. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim yolumuzda çaba sarf edenler, yorulanlar, mücahede edenler, biz onlara yollarımızı muhakkak ki göstereceğiz. Sen çaba sarf edersen Allah Azze ve Celle bunun semeresi, meyvesi olarak sana hidayeti verecek. Allah Azze ve Celle senden çabayı görecek ki hidayet versin. Sen oralı olmazsan hidayeti gibi en önemli nimeti elde edemezsin. Bundan mahrum olmanın en büyük sebepleri nedir dedik? Kibirlenmek. Kibir olursa bir insan hakkı öğrenemez. Seasrifu an ayati ellezine yetekebberune fil ardı bi gayril hak. Haksız yere yeryüzünde kibirlenen kişileri biz ayetlerimizden çevireceğiz. Ben onları ayetlerimden çevireceğim. Onlara ayetleri öğrenmelerini engelleyeceğim diyor. Çünkü kalbinde zerre miktarı kibir olan kişi cennete girmez buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim Azze ve Celle hidayete muvaffak olan kullarından eylesin. İmanı seven ve küfürden uzaklaşan, küfrü keri gören, kötü gören, fıskı, fücuru, isyanı, masiyeti kötü gören müminlerden olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Raşid olanlardan, hidayete ermiş, muvaffak olan kullarından olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Akimisselam.